Herkese günaydın. Merhaba arkadaşlar. Yine minik bir video ile karşınızdayım. Sayfamızın canlı durması adına hem yaptığımız işlemi anlatıp hem de ufak tefek bilgiler vereyim, sizinle de paylaşayım istedim. Arkadaşlar, kafanızdaki ilk soru işareti videoyu açar açmaz sudaki köpük. Bu nedir böyle diyorsunuz. Evet, onun cevabını vereyim önce. Arkadaşlar, bu köpük teknenin impeller lastiğini beslemek için kullandığımız sabun. Agresif olmayan, e, herhangi bir aşındırıcı içermeyen, içerisinde herhangi bir aşındırıcı içermeyen sabundur. Sabun impeller lastiğini besler. E, o da e, içerisinin hem yıkanmasını hem teknenin motorunun işte kanallarının tuz biriken yerlerinin daha rahat açılmasını sağlar. İçeride koruyucu silikonize bir tabaka oluşturur. Silikonlu sabunlar kullanabilirsiniz. Biz Arap sabununu tercih ediyoruz genelde. Ee, kullandığımız ürünler sanayi bazında alınıyor. O yüzden size şu markayı alın, bu markayı alın diyemeyeceğim. Ee, aşındırıcı olmayan el sabunları, Arap sabunu en kestirme yahut işte mutfak deterjanını çok önerir miyim? Olabilir. Yani aşındırıcı olmadığı sürece, içinde partikül biriktirmeci olmadığı sürece olabilir arkadaşlar. Yaptığımız işlem aslında biz yıkamalarda genelde bunu yapıyoruz ama bunu e, kış girişinde, yani sezon sonu yıkaması, tuzlu su yıkamasında yapıyoruz. Bugün yaptığımız işlem kovamızda bulunduğu için öyle. Bugün yaptığımız işlem özellikle soğuk havalarda teknelerin marşına basmanız arkadaşlar. Biz özellikle hani yaz bitti ya da kış geldi, tekneyi parka çektik, yaz gelince basarız marşına değil. Eğer ki akülerini çıkarmıyorsanız, iptal etmiyorsanız teknenizin, kendi teknenizin, ee, şiddetle tavsiye ederim. Ee, mutlaka ve mutlaka özellikle kışın soğuk havalarda ayda bir olur veyahut da iki olur teknenizi marşlamanızdır. Bu hem tekneniz için hem de aküleriniz için. Yani tekne derken hem motorunuz için hem de aküleriniz için hayati önem taşır. Ee, aküleriniz daimi olarak dolu konumda kalır. Yani şarj aldığı sürece akünün ömrü uzar. Araç gibi düşünün, araba gibi düşünün. Arabayı çektiniz, bir ay binmediğinizi düşünün. Mutlaka marşta sorun yaşarsınız. Soğuk havalarda.
Biz de motorlarımızda soğuk havalarda özellikle bu işlemi yapıyoruz. Ee, soğuk havada akü çökmesinin yanı sıra motorunuz çalışırken ee, hararete kalkma riski de azalıyor. Hatta motorun ısısı düşük olduğu için yani motorun çalışmasında bir korku yaşamıyorsunuz. Acaba yeterli mi, kova ısınır mı gibisinden bunu yaşamıyorsunuz. Ama biz ekstradan zaten dışarıdan su veriyoruz. Yani su şu anda aktif olarak kovada akar durumda. Onun yanı sıra dediğim gibi e, hararet şüpheniz kalmaz. E, motor için yarım saat vaktiniz varsa, canınız sıkılıyorsa bir saatlik süreler düşünebilirsiniz bu işlemde. E, alt devir egzozu şu anda dumanın çıktığı yer. Ee, birkaç videoda sorulmuştu ama burada ek geçeyim. Belki o videolara denk gelmeyen arkadaşlarım vardır. Arkadaşlar bu duman teknenizi çalıştırdıktan, özellikle bu havalarda, çiğli, nemli, soğuk havalarda gözle görülür. Tekneyi çalıştırdıktan, motorunuzu çalıştırdıktan üç dakika, dört dakika motorunuzun büyüklüğüne göre, termostatınızın temizliğine göre üç dakika veyahut da dört dakika sonra başlar. Termostat yeteri e, serinliğe ulaşınca, kapandığında arkadaşlar bu duman kesilir. Termostat açıldığında, yani su motorun içinde dolaştığında, motoru soğutmaya başladığında, yeteri soğukluğa geldiğinde, termostatınız açıldığında bu dumanı tekrar görürsünüz. Aslında duman değil, buhardır. Yani soğuk suyun motorun içindeki sıcak alüminyum alaşımınla e, temas etmesinden kaynaklı buhardır bu. Su buharıdır. Dediğim gibi şöyle. Bu arkadaşlar termostatınız açıldığında buharı verir. Sıcak havalarda çok yoğun olarak görmezsiniz. Ya, genelde nemli havalarda, soğuk havalarda sabah palamut çaparasına, lüfer uzun oltaya, sırtıya çıkarken görebileceğiniz dumandır. Ee, konumuz kış aylarında motorların çalıştırılması, akülerin dinç tutulması, motorun dinç tutulması, bakımlı tutulması. Ee, budur arkadaşlar. Aşağıda bir tane de yirmi beygir Honda'mız çalışıyor. Ona da geçelim isterseniz. Aynı zamanda inşaat işlerimiz var.
Aynı şekilde arkadaşlar ufak da olsa bunda da görüyorsunuz. Bu direkt çıkaracak çünkü bunun termostatını söktük. Şöyle termostatı da göstereyim. Şu an termostatı çıkık. Yani bunu motor ısınır ısınmaz buhar atmaya başlar. Ama e, su gezmesi daha yoğun olduğu için içinde, bir de küçük motor olduğu için siz o buharı biraz daha az görürsünüz. Aynı şekilde bu da ilaçlı suyla yıkanıyor. Şöyle biraz gaz verelim, köpürsün. O yüz on beş beygirlik bir makine, e, iyi kuvvetli köpürtüyor. Bu makine o kadar büyük değil. Onun için o kadar beklemeyin. Yani eğer şart da değil o köpük öyle yoğun olacak diye. Ama dediğim gibi e, güzel olur. Motorunuzun impeller lastiği bakımlı olur. İçinde herhangi bir yağ tortusu kaldıysa, bir kaçağınız varsa en azından onları da motordan uzaklaştırmış olursunuz. Gerçi bakımlı makineler ama yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Konumuz buydu. Hepinize iyi günler dilerim, iyi sabahlar.